Denizli hapishanesinde savcı orayı asayişi kontrole gidiyor. Bakıyor acaba işte bir sıkıntı var mı? İşte kavga eden var mı? Arıza çıkaran var mı? Müdürle birlikte geziyorlar. Diyor ki buranın bir sıkıntısı var mı bu hapishanenin? Diyor ki hayır savcı bey. Bu hapishanenin tek bir sıkıntısı var. Nedir diyor o? Diyor ki İnşallah Asa-yı Musa'dan bir ders yapacağız bu akşam. Üstad Asa-yı Musa için demiş, nasıl ki Musa Aleyhisselam asasını yere vurdu, yedi kanaldan su fışkırdı. Diyor ki bu Asa-yı Musa da yani oraya atfen hakikatler de bu Asa-yı Musa'dan fışkırıyor. Zındıka komitesini küfür mutlakı aciz bırakmış. O yüzden Üstad Hazreti Musa Aleyhisselam'ın asası gibi bu kitabı da öyle o mukaddeste görmüş. Ona atfen bu kitaba bu ismi vermiş. Evet. Bismihi Sübhanehu. Asa-yı Musa'dan birinci kısım Denizli hapsinin bir meyvesi. Eskişehir hapsinden Üstad çıkınca onu bu sefer tekrar Isparta'ya ve Doğu'ya değil de Batı Anadolu'ya o zamanın idarecileri gönderiyorlar. Kastamonu'ya Üstad'ı gönderdiler. Kastamonu'da da Üstad Ayetül Kübra Risalesini orada yazdı. Ayetül Kübra Risalesini yazınca İstanbul'a gönderdi. Orada da beş yüz nusha olarak Ayetül Kübra dağıtıldı. Dağıtılınca o zamanki idareciler biraz böyle evham yaptılar. Ondan sonra biraz böyle ürktüler. Sonra Üstad Kastamonu'da sekiz yıl kalmış. Üstad Kastamonu'dan Denizli hapsine gidince bu meyve risalesi orada yazılıyor. Birinci kısım Denizli hapsinin bir meyvesi. Zındıka ve küfrü mutlaka karşı Risale-i Nur'un bir müdafaanamesidir. Ve bu hapsimizde hakiki müdafaanemiz dahi budur. Bu hapsimizde de hakiki müdafaanemiz yine nedir? Aynısıdır. Çünkü yalnız buna çalışıyoruz. Bu risale Denizli hapsinin bir meyvesi ve bir hatırası, iki cuma gününün mahsulüdür. Yani iki günde ekseriyetle bir iki saat yazılarak toplam üç dört saatte ulaştırmış bir şekilde on bir meseleden bahseder. Şimdi burada da bir Kur'an'ın kerameti var. Okusak on bir meseleyi belki üç dört günde okuruz, bitiririz. Ama o hapiste o kadar dar, sıkıntılı bir yerde üç dört saatte bu meyve risalesi yazılmış. Bismillahirrahmanirrahim. Felebise sicni bid'a sinin. Ayettir. Yusuf suresinde geçer. Yusuf Aleyhisselam yıllarca hapishanede yattı. Ayetinin ihbarı ve sırrıyla. Yusuf Aleyhisselam mahpusların piridir ve hapishane bir nevi medrese Yusufiye olur. Madem Risale-i Nur şakirtleri iki defadır. Önce Eskişehir hapishanesi, şimdi Denizli hapishanesi. Çoklukla bu medreseye giriyorlar. Elbette Risale-i Nur hapse temas ve ispat ettiği bir kısım meselelerin kısacık hülasalarını bu terbiye için açılan dershanede okumak ve okutmakla tam ders almak lazım geliyor. İşte o hülasalardan beş altı tanesini beyan ediyoruz. Birincisi, birinci mesele, dördüncü sözde izahı bulunan her gün yirmi dört saat sermayeyi hayatı halkımız bize ihsan ediyor. Her gün uyanıyoruz ama hayatımızın her gün bize ihsan, yani ihsan ne demek? Hediye. Hediye edildiğinin farkında bile değiliz. Yani bu ne olmuş bize? Ülfet olmuş. Uyanmaya da bilirdik. Ya da hiç olmaya da bilirdik.
Halık'ımız bize ihsan ediyor. Bize bir hediye veriyor. Her gün hayatı bize hediye veriyor. yirmi dört saati bize hediye veriyor. Niçin? Sürekli çalışmak için veya sürekli ailemizi geçindirmek için değil. Ta ki iki hayatımıza lazım gelen şeyler iki hayat dedi. Bir hayatı dünyeviye, bir de hayatı uhreviye. Yani ahiret hayatı için. İki hayatımıza lazım gelen şeyler o sermaye ile alınsın. Hangi sermaye ile alınsın? Her gün uyandığımızda değil mi? Bize verilen sermaye hayat ile alınsın. Biz kısacık hayatı dünyaya yirmi üç saati sarf edip, yirmi üç saat sizin olsun. Yiyin, için, gezin, dolaşın, uyuyun, işe gidin, değil mi? Balıklı göle gidin, balıklara yem atın. Kimse size karışmaz. yirmi üç saat size, sizin olsun. Bu kısacık hayatı dünyeviyeye yirmi üç saati sarf edip ama çok kısa olan bir, değil mi, hayata halbuki günümüzün çok uzun zamanını veriyoruz. Onu da ver, boş ver. Yani çok uzun olan zamanı da ver. Kimse ona da karışmıyor. Bu dünyaya yirmi üç saat bir günde sarf edip yirmi dört saatten yirmi üçünü sarf edip beş farz namaza kafi gelen bir saati pek çok uzun olan hayatı uhreviyemize sarf etmezsek. Şimdi burada işi matematiğe vuracak olursak esasen ben birine bir şey versem değil mi ya? Mesela yirmi dört altın verdim. Her gün veriyorum. Aslında ben ona yirmi dörtten birini ver demem. yirmi dörtten yirmi üçünü bana ver, biri senin olsun derim. Çünkü insan çok cahil ve gafildir. Ama Allah o kadar rahmetli ve o kadar kerem sahibi ki düşünsenize yani günün on iki saatini ibadetle geçirseydik on iki saati yine bizim olsaydı yine bize ne olurdu? Zulüm olurdu değil mi? Ve yirmi üç saatini Allah'a ibadet edip o zaman bir saatini hangi birine sığıştıracağız? Allah o kadar rahmetli ki diyor ki bu zamanın yirmi üçü senin olsun, bak yirmi dördünü ben verdim, yirmi üçü senin olsun, birini bana ver ya. O da nasıl? beş farz namaza kafi gelen bir saati pek çok uzun olan hayat-ı uhrevimize sarf etmezsek ne kadar hilaf-ı akıl bir hata. Yani akla mantığa nedir? Terstir. Çünkü neden? Bu hayat bizde yoktu. Geçen hafta da ders yapmıştık. Bize verilen nimetleri saysak bitmez. E bunları biz nereden aldık? Değil mi? Bu bizde yoktu. Bizde olmadı ve bize bahşedildi. Şimdi bu bize bahşedildiği münasebetle ne yapılması lazım? Bunun hakkını da vermemiz lazım. Vermezsek ne kadar hilafı akıl bir hata ve o hatanın cezası olarak. Hilafı akıl bir hata nedir? Namaz kılmamak. Yani bir saati Allah'a vermemek. Vermediğimiz zaman hata olmuş olur. Hilafı akıl bir hata yapmış oluruz ve o hatanın cezası olarak hem kalbi hem ruhi sıkıntıları çekmek. Bir adam hiçbir sıkıntısı yok ya. Yiyor, içiyor, geziyor, güzel bir işi var ama adam diyor ki ben mutlu değilim. Ben hayattan lezzet alamıyorum. Olmuyor mu? Bizde de bazen oluyor. Yani ekseri insanlarda böyle zaten. Niye öyle oluyor? Çünkü hilaf-ı akıl bir hata ve o hatanın cezası olarak hem kalbi hem ruhi sıkıntıları çekiyor. Yani o ona verilen yirmi dört saatin bir saatini namaza ayırmadığı için, çünkü namazda hem ruhun hem kalbin nesi vardır? Ferahlığı, rahatlığı vardır. Şimdi bu hem ruhi ve kalbi ferahlık eğer ki bir saati namazına vermezse bundan ne yapacak? Faydalanamayacak. O zaman hem ruhi ve kalbi sıkıntılar olmayacak mı? Olacak. Yani nasıl olacak? Üstad diyor ki hem ruhi sıkıntılar çekmek ve o sıkıntılar yüzünden ahlakını bozmak. Şimdi günde bir saat derdimizi dökeceğimiz eğer ki bir secdemiz olmaz ise, dertleşeceğimiz bir makam olmaz ise, tüm sıkıntılarımıza çare bulacak bir kudret-i ezeliyeye, Eğer ki derdimizi anlatmaz isek o zaman biz kendi sıkıntılarımızı, kendi dertlerimizi kimin yanında anlatacağız? Elbette fani, geçici, bizi bırakıp gidecek ya haram bir sevdanın yanında ya da haram bir masanın, değil mi, İçinde kendimizi buluruz. Şimdi ufak bir hata ama nasıl hilafı akıl, akla ters, mantığa ters düşen bir hatanın yüzünden o hatanın cezası olarak hem kalbimizi hem ruhumuzu sıkıntıya soktuk. Çünkü derdimizi dökeceğimiz bir secde yok. Ondan sonra onun fazlı kereminden yararlanacağımız bir rükûmuz yok. Ondan sonra bir duamız yok. Olmadığı için bu sıkıntıları çekmek ve o sıkıntılar yüzünden ahlakını bozmak. Tam tersi olacak o zaman. Namaz kılmamakla terbiyenin aksine gitmekle, değil mi? Yani namaz bizi terbiye ediyor aslında ama kılmamakla, o terbiyenin aksine gitmekle ahlakını bozmak ve meyusane hayatını geçirmek sebebiyle çaresiz. Derdini kime döktüyse çaresini bulamadın. Çünkü Sultan-ı Kainat birdir. Üstad diyor başka bir yerde. Her şeyin dizgini onun elindedir. Her şeyin dizgini elinde olan Sultan-ı Kainat senin derdine nasıl çareni bulmasın? O derdine nasıl çare bulabilirsin, değil mi? Veya haram bir içkinin, alkolün yanında geçici olarak derdine sen çare bulamazsın. Ancak bir saat ne yapar? Sana unutturur. Ama ondan sonra bir batman ne yapar? Sana acı ve lezzet verir. Ve meyusane hayatını geçirmek, çaresiz. Sevdikçe seviyor ama karşılık bulamıyor. İçtikçe içiyor ama ayılamıyor. Evet, çözüm yok, sonu yok. Meyusane hayatını geçirmek sebebiyle değil terbiye almak. Belki terbiyenin aksine gitmekle ne derece hasaret ederiz, kıyas edilsin. Eğer bir saati beş farz namaza sarf etsek, bir saati beş farz namaza ayırmadık, zararlarını gördük. Hem kalbi hem ruhi sıkıntılar. Ondan sonra terbiyenin aksine gitmek, derdini anlatacağın makam bulamamak. Ama tam tersi olsa, eğer bir saati beş farz namaza sarf etsek, o halde hapis ve musibet müddetinin her bir saati. Denizli hapsinde yazılmış bu. Hapishanedekilere yazılmış. Şimdi biz bu dünyaya hangi olaydan dolayı geldik? Hazreti Adem Aleyhisselam değil mi? Yasak olan ağaca gitti. O meyveyi yedi. Cennetten kovuldu değil mi? Dünyaya ne olarak gönderildi? Ceza olarak gönderildi. Bu dünya esasen zaten bir nedir? Hapishane yeridir. Burada ne için sen burada cezanı çek. Ondan sonra eğer ki senin cezan biter ise yanıma alacağım. Şimdi burada biz hepimiz nedeyiz esasen? Çık dünyadan çıkabilirsen hadi. Çıkabiliyor musun? Yok. Ne zamana kadar? Bizim beraatimiz gelene kadar. O da kim? Hakim-i Zülcelal. Mahkemenin bir hakimi olur değil mi? Seni beraat ettirir. Bu dünyadan da bizi beraat ettirecek olan kimdir? Hakim-i Zülcelal'dir. Bize sadece işte Adem babamızı bir cezanın karşılığı olarak dünyaya gönderdi. O zaman biz de sadece deniz hapsinde yazılmış ama onlar hapishanedeler. Biz de aslında bir hapishanenin içindeyiz. Bu dünya hayatı bizim için nedir? Cennete göre, ahirete göre nedir? Bir hapishanedir. Biz de hapishanede olduğumuz için eğer bir saati beş farz namaza sarf etsek o halde hapis ve musibet müddetinin her bir saati sabah namazına kaldık elhamdülillah. Ondan önce bir ne var? Hazırlanış var. Abdest aldık, ezanı bekledik veya daha erken kalktık. Sonra namazı kıldık. Sonra uyuduk. Bir insan beş vakit farz namazını kılarsa tekrar niçin uyur? Öğlen namazını Kılmak için. Aslında orada sadece öğle namazına kadar uyusa dahi o da ne oluyor? Her bir saati değil, her bir dakikası. Çünkü öğlen namazını bekliyor. Sabah namazından öğlen namazına kadar geçen her bir saat, her bir dakika onun için nedir? Bir ibadet hükmüne geçiyor. Öğlen namazından sonra ikindi namazı, onu bekleyecek. Biz onu bekliyoruz. Sonra akşam namazı, sonra yatsı namazı, yatsı namazından sonra bu sefer sabah namazı için uyuyacağız, yani ne yapacağız? O da bize ne hükmüne geçiyor? İbadet hükmüne geçiyor. O zaman bu hapis müddetinin namaz kılmakla beraber her bir saati bazen bir gün ibadet ve fani bir saati baki saatler hükmüne geçebilmesi ve kalbi ve ruhi meyusiyet ve sıkıntılardan kısmen zeval bulması. Namaz kılan bir adama bakın, bir de kılmayan bir adama bakın. İkisinin arasında yüzde yüz fark vardır. Değil mi? Hem namaz kılan adam hayatından lezzet alır, işe giderse işinden lezzet alır, eve gelirse evinden lezzet alır. Namaz kılmayan adam hiçbir şeyden lezzet almaz. Hep şikayet eder. Evet. Çünkü bizim dertlerimizi dökeceğimiz, değil mi? Ruhumuzu rahatlatacağımız bir ne var? Secde var. Evet. Sıkıldıysanız derdinizi secdelere dökün. Hem kalbi hem ruhi meyusiyet ve sıkıntıların kısmen zeval bulması ve hapse sebebiyet veren hatalara kefareten affettirmesi ve hapsin hikmeti olan terbiyeyi alması. Hapis aslında nedir? İnsan için değil mi? Bir ceza işlemiştir. Onu terbiye etmek içindir. Biz de bu dünyaya aslında ne için geldik? Esasen terbiye olmak için geldik. Ve hapsin hikmeti olan terbiyeyi alması ne derece karlı bir imtihan, bir ders ve musibet arkadaşlarıyla. Şimdi Murat abi benim musibet arkadaşım. Çünkü bu dünya nedir? Bir zahiren hapishanedir. Hocam musibet arkadaşım. Buraya geldiğin için bu musibetimizi biraz daha azaltmak için, biraz daha değil mi, dertlerimize böyle ortak olmak için. Ondan sonra hapsi dünyeviye sebebiyet veren hatalardan ne için? Kendimizi arındırmak için. Musibet arkadaşları tesellidarane bir hoş sohbet olduğu düşünülsün. Dördüncü sözde denildiği gibi bin lira ikramiye kazancı için. Maalesef her yıl değil mi? Yılbaşında böyle bir şey var, uygulama var. İkramiye veriyoruz sürekli. Evet, yani çok uygun görmediğimiz bin lira ikramiye kazancı için bin adam iştirak etmiş. Geçen yıl kırk milyon satılmış yani. kırk milyon. Yani bu az söylemişimdir, daha çoktur ama kırk milyon yani. kırk milyon bilet satılmış. Şimdi bu diyor bin lira ikramiye kazancı için bin adam iştirak etmiş. Bin adam değil, kırk milyon adam iştirak etmiş. Ama ne için? Basit bir bilet için. Yani onun çıkma ihtimali kırk milyonda bir. İştirak etmiş bir piyango kumarına yirmi dört lirasından beş on lirayı veren ve yirmi dörtten birisini ebedi bir mücevherat hazinesinin biletine vermeyen, yirmi dörtten biri de ebedi bir mücevherat hazinesi nedir? Namaz nedir? Kabirde nurdur. Şimdi cebinde yirmi dört lira var. Sana milli piyango kazandıracak ama kırk milyonda bir. O yirmi dört lirada adam asgari ücretle çalışan adamı gördüm. Mesela diyelim üç bin lira ise adam iki milyarlık bilet almış. Ama çıkmayacak bir bilete. Üstad diyor ki o yirmi dörtten birisini çıkacak ama bir milli piyango bileti. Ebedi bir mücevherat hazinesinin biletine vermeyen, kazanmayacak bir bilete, değil mi? O yirmi dörtten on beşini, on altısını, yirmisini veren, yani hilaf-ı akıl hata değil mi ya? Ama kazanacak bir bilete o yirmi dörtten dahi birini vermeyen.
Vermeyen, halbuki dünyevi piyangoda o bin lirayı kazanmak ihtimali binde birdir dedik. Biz bunu kırk milyonda bir yapıyoruz. Çünkü bileti alan sayısı, kişi sayısı kırk milyon, yani kırk milyon bilet satılmış. Çünkü Üstad yine söylüyor. Çünkü bin hissedar var değil mi? Bizim anlattığımız mesele göre o zaman kırk milyon hissedar var. Ve uhrevi mukadderat-ı beşer piyangosunda, yani namazda bir nedir? Dini bir nedir? Aslında piyangodur bizim için. Çünkü neden? Çok az bir masraf ile çok büyük bir ne kar elde ediyoruz. Hem bu dünyada hem de öbür dünyada. Uhrevi mukadderat-ı beşer piyangosunda hüsnü hatime mazhar. Hüsnü hatime ne demek? Güzel bir sona. Sürekli Allah rahmet eylesin dedem sürekli namaz kılardı. Hüsnü hatime dediğimiz nedir? Öldüğünde onun suratını görecektiniz. Sanki böyle yüzünde güneş vardı. O kadar yüzü parlıyordu. Yani bu nedendir? Hüsnü hatimeye mazhar olan bir bileti o da az bir masraf ile, yani günde bir saat namaz kılarak kazanmış. Bizim için de öyle. Hüsnü hatimeye mazhar ehli iman için kazanç ihtimali binden dokuz yüz doksan dokuz olduğuna. Niçin binden bin değil ya da yüzde yüz değil? Yani yüzde yüz olması lazım aslında çünkü işte yüzde doksan dokuz. Çünkü namazı kendilerine desinler diye değil mi? Kılanlar var. Onları namazı kendine dünyevi basamakları değil mi? Rahat geçebilmek için alet edenler var. O yüzden onların namazı kabul olmadığı için yüzde yüz değil, yüzde doksan dokuz. Ama nedir? Tabii ki çok yüksek bir nedir? Oran. Yüzde doksan dokuz olduğuna, ama bunu da bize haber veren yüz yirmi dört bin enbiya. Ama nasıl o da? Yalan söylemeyen, emin insanlar. Ya bu tasdiklenmiş değil mi hepsi? Mesela Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, ondan önceki değil mi? yüz yirmi dört bin peygamber hepsi ne yapmışlar? Eğer ki bu bir saati hayatı uhreviyen ve dünyeviyen için harcarsan yüzde doksan dokuz, yani Allah rızası için kılarsan kazanma ihtimali var. Ve ona dair ihbarını keşif ile yüz yirmi dört milyon evliya ve asfiyadan. Haddi hesaba gelmez sadık muhbirler haber verdikleri halde bu kadar değil mi bak çıkma oranı yüksek ve yüz yirmi dört milyon evliya, yüz yirmi dört bin peygamber demişler ki bu iş katidir. Ya buna inanmamak diye bir şey var mı yani? Eğer ki sende akıl var ise, muvazene yapabiliyor isen senin bu işe koşarak gitmen lazım. Severek bu işi yapman lazım. Haber verdikleri halde. Mesela Abdülkadir Geylani değil mi? Ondan sonra Ahmet Faruki, İmam Gazali, İmam Rabbani, Mevlana Halidi, Üstad Bediüzzaman Hazretleri hepsi haber vermişler. Keşif ile haber veriyorlar bir de. Bunlar ehli keşiftir. Kabir arkasını görürler değil mi? Senin akıbetini görürler. Namaz kılanın akıbetini görebilirler. Bu şekilde yani ihbar verdikleri halde evvelki piyangoya koşmak. Yani dünyalık bir piyango. O da nasıl? Çıkma ihtimali kırk milyonda bir. Evvelki piyangoya koşmak, ikincisinden kaçmak çok az bir zahmeti var ama onunla birlikte çok büyük bir neyi var? Rahmeti var. İkincisinden kaçmak ne derece maslahata muhalif düşer? Mukayese edilsin. Bu meselede, şimdi bu dersi yaptı ya, Üstad diyor ki bu meselede hapishane müdürleri, niçin hapishane müdürleri? Yani diyor ki memnun olması lazımdır. Denizli hapishanesinde savcı orayı asayişi kontrolüne gidiyor. Bakıyor acaba işte bir sıkıntı var mı? İşte kavga eden var mı? Arıza çıkaran var mı? Müdürle birlikte geziyorlar. Diyor ki buranın bir sıkıntısı var mı bu hapishanenin? Diyor ki hayır savcı bey. Bu hapishanenin tek bir sıkıntısı var. Nedir diyor o? Diyor ki Risale-i Nur bu dersi, Meyve Risalesi dersini hapishanede her yere yaymışlar.
Üstad orada neşrettiği için orada da tüm hücrelere yaymışlar. Tüm hapishanedeki insanlar bu meyve risalesini okumuşlar. Hepsi ondan sonra namaza başlamışlar. beş yüz kişilik hapishanede namaz kılmayan kalmamış. Hapishane müdürü diyor ki bizim tek bir sorunumuz var. Diyor ki bu hapishanede yatanlar hepsi namaza başladı. Namaza başladığı için sürekli abdest alıyorlar. Bizim hapishanede su sıkıntımız var. O suyu da getirsinler artık yani. Tamam nüansında adamlar namaza başlamışlar. Evet. O yüzden hapishane müdürlerin bu dersten memnun olmaları gerektir. Çünkü neden? Diyor ki siz eğer ki bahçeye çıksanız, başka yerde de geçiyor. Bahçeye çıktığınızda birbirinizi boğazlayacaksınız. O durumdasınız. Halbuki diyor ki siz zaten bu musibete düşmüşsünüz. Birbirinizi boğazlamak değil, birbirinize kardeş olmak lazım gelir. Çünkü neden? Üstad dedi ya bak, musibet arkadaşlarıyla birbirinize teselli vermeniz lazım. Değil birbirinizi boğazlamak. Zaten bir musibete düşmüşsünüz. Zaten hepimiz dünyaya gelmişiz. Bu musibete değil mi? Hepimiz düşmüşüz. Ne yapmamız lazım? Elbette birbirimize teselli vermemiz. O da nasıl olur? Biz nasıl teselli veriyoruz? Risale-i Nur'un vermiş olduğu ders ile, hakikati imaniye ve esrar-ı Kur'aniye ile ne yapıyoruz? Birbirimize teselli veriyoruz. Bu mesele, meselede hapishane müdürleri ve sergardiyanları ve belki memleketin idare müdebbirleri ve asayiş muhafızları Risale-i Nur'un bu dersinden memnun olmaları gerektir. Neden? Çünkü bin mütedeyyin ve cehennem hapsini her vakit tahattür eden bir cehennem var değil mi? Ben günah işlersem oraya atılacağım diye sürekli aklında, zaten Risale-i Nur'un verdiği ders budur. Nedir? Manevi bir ne yapar? Bir polis, bir zabıta insanın daima aklına, kalbine getirir. Getirdiği için o adam ne yapar? Günaha giremez. Kolay kolay giremez. Giremediği için de kendini ne yapar? Muhafaza eder. Çünkü bin mütedeyyin ve cehennem hapsini her vakit tahattür eden adamların idare ve inzibatı on namazsız ve itikatsız, yalnız dünyevi hapsi düşünen ve haram helal bilmeyen ve kısmen serseriye alışan adamlardan bin mütedeyyin, dindar, beş vakit namazını kılan adamın başına bir asker dikin ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Çünkü adam ne yapar? İşine gider, camiye gider, evine gelir değil mi? O asker olmasa da hiçbir şey fark etmez. Ama on tane namazsız, değil mi? İtikatsız adamın başına değil on, bin tane de asker diksen onlar ne yaparlar? Zapt edemezler. O adamları idare edemezler. O yüzden idare memurlarının, değil mi? Üstad söyledi. Belki memleketin idare müdebbirlerinin bu dersten memnun olmaları gerektir. Çünkü mesela sürekli ne yapıyor devlet? Güvenlik güçlerini sürekli alıyor. Niye alıyor? İşte memleketin idaresi, değil mi? Asayiş kolay olsun diye. Risale-i Nur da manevi bir polis hükmündedir. Manevi bir asayiş hükmündedir. İnsanların ellerine Risale-i Nur'u versek değil mi? Bak, hepsi ne olacak? Allah'ın izniyle mütedeyyin insanlar olacaklar. Bu ülkede polise de askerlere ne olur? Gerek kalmaz. O yüzden yalnız dünyevi hapsi düşünen ve haram helal bilmeyen ve kısmen serseri alışan adamlardan on tane de olsa serseri adam, on polis, on asker, belki bin asker gerekir.
Yine de zapt edemezsin. On tane mütedeyyin insan olsa onların idare etmek çok kolaydır. Ama bu nasıl görülmüş? Çok tecrübelerle görülmüş. O da nerede? Denizli hapishanesinde. Cani ya adam üç tane adamı öldürmüş. Yani böyle tavuk keser gibi adam insan kesiyor. Üstadın yanına gitmiş, demiş ki benim günahlarım affolur mu? O da demiş ki farz namazı kılarsan, sadece farz namazlarını kılarsan günahların affolunacak. Gerçekten affolunacak mı? Evet, affolunacak. Ya ben bu kadar adam öldürdüm. Tövbe edersen senin dahi o günahların affolunacak. Yalnız beş farz namazı kıl sadece. O adam, o cani adam tahta kurularını dahi öldürmemeye ne yapmış? Başlamış yani. Bir bakmışlar ki ona dahi böyle kibar, sanki böyle değil mi? Nazik. Sanki o adam yeniden doğmuş. O adamı tanıyamamışlar. Risale-i Nur'un insana vermiş olduğu etki budur. Bizim yaptığımız dersler bizim sadece işte sathi bir nazarla yaptığımız derstir. Cani bir adamı Risale-i Nur değiştirmiş ise değil mi? Senin ne kadar günahın olursa olsun, ne kadar hata etmiş olursan ol. Üstad başka bir yerde diyor, tarihçi hayatta geçiyor, diyor ki biz ölmüştük. Felillahilhamd. Tekrar dirildik. Bize taze bir hayat bahşedildi. Neyle bahşedildi? Hakikatleri tanımamızla, Risale-i Nur'la birlikte. Biz bizi dinleyin demiyoruz. Biz ne diyoruz? Bu hakikatleri yalnızca okuyun. Hüsrev abiye diyor ki sen güzel değilsin ama senin gittiğin yol güzeldir. Biz güzel değiliz. Bizim de hatalarımız var, kusurlarımız var. Bizi dinlemeyin. Ama bizim gittiğimiz yol Risale-i Nur ve o da Kur'an'a bağlı olduğu için, Kur'an yolu olduğu için o yüzden bizim yolumuz güzeldir. Siz de bizim yolumuzdan gidin. Bu da nedir? Risale-i Nur'dur. Bunu okuyun, okutturun. İnşallah Allah'ın izniyle sizlere de bize de inşallah taze bir hayat ne olacak? Bahşolunacak. Allah rızası için El Fatiha.